Merhaba sevgili balık burçları, yükselen ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir sevgili balık burçları. Hemen ön plana çıkabilecek olan enerji için destenin altına bakalım. Şöyle. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir diyerek kupa yedilisiyle başlıyoruz. Biraz kafa karışıklığı. Biraz böyle bir hayal, tam da böyle alın size bir Neptün enerjisi. Kupa şövalyesi kartı ile beraber. Şimdi burada sana biri duygusal ya da romantik bir teklif olabilmekle birlikte gerçekten ya da herhangi bir konuyla ilgili iyi niyetli yaklaşarak bir öneri ya da teklifle gelebilir. Ay burada bir birleşme var. Senin biraz kafan karışık sanki ama bu kişiyle neyse artık ya önerisiyle ya işte yardım belki talebi iste, önerisiyle, ne bileyim işte ya da kiminiz için duygusal ya da romantik bir teklif de olabilir. Daha çok öyle gibi gözüküyor. İster partneriniz olsun, ister partner adayı, ister bir arkadaş olsun. Biri geliyor size, iyi niyetiyle geliyor gibi. Senin biraz kafan karışık ama eninde sonunda işte bu kişinin dediğinde, bu kişiyle sanki bir birleşme olacak gibi, böyle bir kavuşum var gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle düşün, birinin sana romantik hisleri var, yalnızsın. Hani direkt oradan örnek vereyim ki kafada iyice otursun. Ya sana ya bilemedim ki vesaire diyorsun ama sonra kabul ediyorsun. Sonunda birleşme var. Böyle bir şey sanki. Ya da bir senin bir sıkıntın var. Bir arkadaşın diyor ki iyi niyetli olarak ya balık burcu sana yardım edeyim, bırak izin ver diyor. Sen ya bilemedim, sen karışma istersen. Ondan sonra o kabul ediyorsun ve bu seni rahatlatıyor. Ama daha çok evet bir e, işte ne bileyim çıkma teklifi, bir arkadaşlık teklifi, bir özür, bu tarz bir şey gibi gözüküyor. Böyle bir şey sana doğru geliyor ve bir birleşme var gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Hemen gelelim kehanet destemize ve beş tane kart alalım. Balık burçları için. Evet, şöyle.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, önümüzdeki günlerde bir konuyla ilgili burada biraz yaratıcı, yani ilham dolu enerjilerin etkisi olabilir açıkçası. Bir şeye dair böyle bir cincik cincik artık ayrıntılara takılıp sorgulamak yerine büyük resme odaklanacağın ve bu büyük resimle birlikte sanki bir hedefe doğru son sürat bir şekilde ilerleyeceğin ve yepyeni bir başlangıç yapacağın bir süreç. Şimdi örnek vereyim buna. Şöyle düşünün. Bu arada arkadaşlar şimdi şöyle bir e, geçen yorum aldım. Hangi burçtaydı hatırlamıyorum da örnek verme, fazla örnek veriyorsun. Halbuki her şeyi birer, birer örnek veriyorum. Ya da ikişer örnek veriyorum ki iyice kafada otursun diye. Çünkü böyle anlattığın zaman çok havada kalıyor bence. Yani neye, neyle ilgili başlangıç. Şimdi bakın. Dedim ya bir şeyi çok cincik cincik incelemek, ay plan program yapmak, işin içinden çıkamak, bazen de bir şeyi çok düşünmeyeceksin derler ya, fazla ayrıntılarda boğulmak diye bir şey vardır. Sen diyeceksin önümüzdeki günlerde bir dakika ya ben buradaki büyük resmi görüyorum. Şöyle düşün. Bir iş yerine baş gireceksin, tamam mı? Ama o iş yeri işte şuyu da yokmuş, buyu da yokmuş. Ama senin önünde çok önemli kapılar açma ihtimali de var. Sen işte orada şuyu da yokmuş, buyu da yokmuş. Ya da ne bileyim onun patronu işte şöyleymiş, böyleymiş, beni arkadaşımı işten çıkarmıştı mesela. Sadece bir örnek. Buna odaklanmayacaksın sanki. Ve sen oradan alabileceğin çıkarına, hedefine ve büyük resme odaklanacaksın. Ve büyük resme odaklanarak bir hedefe doğru son sürat bir şekilde gidiyorsun. Ve açıkçası çok güzel bir başlangıç yapıyorsun. O elde etmek istediğin şeyi elde ediyorsun, hedefine varıyorsun, ayrıntılarda boğulmuyorsun ve bir amaç uğruna ilerliyorsun. Yepyeni bir başlangıca doğru. Bu birdenbire bir ilham gelmesi olabilir arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Çok takılıyordun ayrıntılara. Ama ondan sonra diyorsun bir dakika ya, hiç de takılmamak lazım. Ben bunu gördüm. Bir ampul yanması gibi düşün kafanda. Ve başlangıca doğru ilerliyorsun. Böyle bir enerji arkadaşlar. Çünkü oradan alabileceklerini biliyorsun. Diyorsun ki bunları düşünmenin, buraya takılmanın bir manası yok. Böyle bir enerji arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım sevgili balıklar. Şimdi burada e, bir şeyden sen bir korkuyorsun sanki ya.
Sanki böyle sınırlarını açmaktan, duvarlarını aşmaktan, kendini öne atmaktan sanki bir konuyla ilgili korkuyorsun. yedi sayısı bu arada önemli. Fakat önümüzdeki günlerde bu korkularını yeneceksin bak. Bu korkularını yenerek, ki bu korkularını yenmende çok güzel destekler alacak gibi gözüküyorsun. Kendine inanarak sanki bir hedef doğrultusunda ilerleyeceksin. Şu e, değnek yedilisine bir kart alacağım. Evet bak, büyük arkana güneş. Sen zaten önemli bir kere daha dediğim gibi destekler zaten alacaksın. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Belki arkadaş çevren, ailen seni bir şeyle ilgili motive etmeye de çalışacak bu arada. Senin böyle bir temkinli, tedbirli yaklaştığın ya da girmen gereken bir mücadele ama gözünün korktuğu bir mücadeleyle ilgili de olabilir bu. Çok güzel destekler alacaksın öncelikle onu söyleyeyim. Ve burada kendine inanmanla birlikte buradan başarı elde etmemen e, açıkçası işten bile değil arkadaşlar. E, e, pardon, başarı elde etmen işten bile değil. Yani bu başarıyı elde edeceksin. Ya ters söylemiş olabilirim. Şu anda kafam karıştı biraz. Bu başarıyı elde edeceksin. Bununla ilgili mutluluğa ulaşacaksın. Böyle bir süreç. Burada sanki birazcık şey var ya, kendini öne atıp duygularını, düşüncelerini, fikirlerini, plan ve projelerini, kendi içindeki asıl balık burcu neymiş onu gösterebilmekle ilgili bir cesaret, inanç sanki bu. Burada dediğim gibi destekleyici enerjiler alacaksın ve kendine inanmanla birlikte çok güzel sonuçlar elde ettiğini göreceksin sevgili balık burçları. Şu kılıç e, kraliçesine bir kart alacağım. Kupa altılısı. Burada bir anne figürü seni destekleyebilir. Anne ya da olarak gördüğün bir figür seni destekleyebilir. Bir çocukluk arkadaşın seni destekleyebilir. Ya da bir şekilde arasında kan bağı olan ya da geçmişsel bir bağın olan, duygusal bir bağın olan biri sana ya çok mantıksız düşünüyorsun balık burcu ne var bunda bu kadar korkacak diye seni şöyle bir silkeleyebilir. Anlatabildim mi? Ve senin kendine inancının yerine gelmesini sağlayabilir. Ve bu gelen inançla birlikte çok güzel bir güneş enerjisine, mutluluğa doğru ulaşacaksın sevgili balıklar. Bu arada altı sayısı da önemli sevgili arkadaşlar.
Şimdi burada senin çok istediğin bir şey var. Fakat bu istediğin şey biraz sıkıntılı. Yani o istediğin şeye giden yol birazcık e, meşakkatli. Anlatabildim ama çok ulaşmak istiyorsun. Yani bu bir kişiyle birleşmek yolunda da olabilir. Bir hedefinle ilgili, bir bu hedefine ulaşabilmekle ilgili de olabilir sevgili balıklar. E, ama birazcık dediğim gibi şey ya, öyle bir enerji ki bu. Hatta belki de alt sırayla bağlantılı olabilir. Bakın Sadık Olun kartı on dokuz, burada da on dokuz var Güneş kartı ile beraber ve burada kendine inanmaktan bahsediyordu. Ama tabii ben burayı yorum, bağımsız olarak yorumlamam gerekirse şu. Ya bir kişi olarak ya da herhangi bir hayattaki bir hedefin var. Çünkü ona ulaşırsan aslında mutluluğu hedefliyorsun. Ona ulaşırsan mutlu olacağına inanıyorsun. Ama zor bir yol, e, meşakkatli bir yol dediğim gibi. Ve nasıl bir yol biliyor musun? O kadar zor bir yol ki ya da zorlandığını hissettiğin en azından bir yol ki tekrar e, denemek için bu şeye gerçekten sadık olman lazım. Tamam mı? Ben bu ilişkinin bitmesini istemiyorum. Ben bu hedefime ulaşmak istiyorum. Ben eğitimimi şurada yapmak istiyorum. Bütün zorluklara rağmen, bütün strese rağmen. Zaten tereyağından kıl çeker gibi olsa zaten sadakatini nerede nasıl ispatlayacaksın? Sadakat nedir? Zor şartlarda, inişlerde ve çıkışlarda bir şeyin ya da birinin peşini bırakmamaktır. İşte bu senden sadakatini isteyen o durumla ilgili önümüzdeki günlerde riskli, evet belki gördüğün ama o sadakatini gösterecek adımları atıyorsun sevgili balıklar. Ve bu sadakatle, hani canla başla yaptığın şeyler, attığın adımlar o şeyle ilgili mutluluk yaşamanı sağlayacak senin. Ve yüklerin arkada kalmasını sağlayacak. Ama bir sadakat testi de olacak. Onu da söyleyeyim. Yani dediğim gibi kolay değil, biraz bir zorlu bir enerji ama sen bu sadakat testini çok kolay bir şekilde vereceksin sevgili balık burçları ve hedefine ulaşacaksın. Sondan bir önceki kartımız balık burçları için. Şimdi bir kere şöyle <laughs> söyleyeyim. Burada ne var biliyor musun arkadaşlar? Sen, yani şöyle düşün. Atıyorum. Çok güzel bir kadınsın ama ne kadar güzel bir kadın olduğunun farkında değilsin. Böyle bir şey var sanki burada. Kupa ikilisi. Ya da aslında biri tarafından, örnek veriyorum, yalnızsın ama bir, biri partnerin dikkatini çekmek istiyorsun ama bana bakmıyor ya diyorsun. Ya da beni kırdı geçmişte diyorsun. Sanki aslında bu kişi ya da kişilerin sen gözünde parıldıyorsun. Çok güzelsin, çok yakışıklısın, çok değerlisin, bunları uzatabiliriz. Ama sende şöyle bir şey var. İşte bana ihanet etti. Demek ki beni sevmiyor. Bana bakmıyor. Demek ki beni beğenmiyor. İşte o kızlar çok güzel, ben o gruba girmeyeyim.
Bakın arkadaşlar, bunları çoğaltabiliriz. Halbuki aslında sen dikkat çekiyorsun. Halbuki ışıl ışıl parlıyorsun. Bir tek sen bunun farkında değilsin. Şu kılıç onlusuna bir kart alacağım. Kılıç üçlüsü. Biri senin, biri ya da bir şey hayatında. Ben bunun daha çok bir tavsiye niteliğinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir mesaj da var aslında içerisinde. Hem tavsiye hem mesaj. Şöyle düşünün. Birileri senin kalbini çok kırmış. Birileri zamanında senin kendine olan belki de bir konuyla ilgili güvenini kaybetmeni sağlamış. Ya da gerçekten örnek veriyorum, bu bir partnerdi. Senin canını acıtmış ve sen sevilmediğini, yeteri kadar belki de değer görmediğini hissediyorsun. Ya da demişler ki sana zamanında balık burcu saçmalama yapamazsın. Balık burcu saçmalama, o senden daha güzel. Anlatabildim mi? Böyle şeyler yaşamışsın sanki. Halbuki biri ya da birilerinin fevkalade dikkatini çekiyorsun arkadaşlar. Böyle bir enerji var. Aslında ışıl ışıl parlıyorsun ama sen bunun farkında değilsin. Böyle bir süreç var. Yani aslında atıyorum bu gruptaki kızlardan, e, yani güzellik üstünden hani iyi anlaşılsın diye söylüyorum. Aslında işte kadınlardan sen de işte aşağı değilsin ama kendini böyle bir şey yapıyorsun. Ya da aslında kalbini kıran partner seni sevmiyor değil ya. Hatta belki de pişman ama sen bunun şu an için farkında değilsin. Böyle bir süreç var arkadaşlar. Ben burada sen farkında olmasan da ya da ihtimal vermesen de bununla ilgili seni mutlu edecek bir gelişmenin olacağını düşünüyorum. Mesela birinden çok güzel bir iltifat alabilirsin. Ya da okulda işte öğretmenden çok güzel bir iltifat alabilirsin. Aferin alabilirsin. Ya da işte bu senin kalbini kıran kişi geri dönmek isteyebilir. Anlatabildim mi? Hatta sen buna inanamayabilirsin. Böyle bir enerji var. Ama biri, birileri seni ne kadar değerli olduğunu aslında farkında sevgili balık burçları ve önümüzdeki günlerde de farkında olmaya devam edecekler. Ve sana bunu göstermek üzere bir, bir takım hareketler olacak. Ama sen buna inanmakta biraz güçlük çekebilirsin. Böyle bir enerji. Son sıraya bakalım. Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim sevgili balıklar. Bir kere çok çok güzel bir başlangıç. Önümüzdeki günlerde hayatındaki bir konuyla ilgili seni bekliyor gibi gözüküyor. Ee, hatta bu mahkemen vesaire durumları varsa bunlarla ilgili de hatta belki de bunun sonuçlanması ile ilgili bir durum da olabilir. Hani o mahkeme bir şekilde senin lehine sonuçlanıyor ve ondan sonraki hayatın işte o konu artık geride kalmış ve sen oradan istediğini elde etmişsin şeklinde devam ediyor. Bu kiminiz için çok güzel, senin açından E, karlı sözleşmeler yapmak, anlaşmalar yapmak, imzalamak, alışverişler yapmakla ilgili de olabilir. E, anlaşma, iş sözleşmeleri vesaire ile ilgili de olabilir. Her halükarda önümüzdeki günlerde senin açından çok adil bir süreç, çok güzel bir başlangıç, zafer dolu bir başlangıç seni bekliyor. İster mahkeme, ister sözleşme, ister hayatının geneliyle ilgili olsun sevgili arkadaşlar. Belki de kiminiz kendi işinizi kurmaya karar verebilirsiniz. Kendiniz için ne bileyim bir eve gireyim, hani anlatabildim mi? Ee, işte bir arabaya gireyim, hani ileride de yatırım olur, hani böyle bir şeye de başlatabilirsiniz açıkçası. Güzel bir başlangıç var gibi gözüküyor sevgili balıklar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.